Seyircisizliği.
Ya maalesef geçen maç ben KARŞIYAKA maçına gittim. 7-8 bin kişilik bir kalabalık vardı ve ben salona girdiğim anda bütün olaylar olmuş bitmişti. Daha sonra bir saat daha bekledik, çıkarttılar bizi. Cezamızı çektik ama bir daha şimdi bir de Fenerbahçe ve Banvit maçları da seyircisiz ki yani Galatasaray bir seyirci için olabilecek en caydırıcı ceza almalı ama demek ki bu ceza bile caydırıcı değil o kavga edenlere. Yani bu kavga edenlere bu bile caydırıcı değilse başka bir ceza olmalı ve bireysel olmalı. Sahaya giriyorlar, kavga ediyorlar. Daha sonra zaten dışarıda kavga etseler bunun sonuçlarına katlanacaklar. Sahada kavga ettikleri için katlanmıyorlar. Çünkü bir şekilde korunuyorlar orada. Daha sonra ben hiçbir suçum yokken ilk kombine biletimi de almışım. Bütün sene maçlara gitmeye hak kazanmışım. Benim hakkım elimden alınıyor. Ya bu gerçekten çok acı verici bir şey. Orada 100 kişi, 200 kişi artık kaç kişi ise onların ceza görmesi lazımdı. Çünkü onlar benim hem hakkımı elimden aldılar.
Peki salon.
Hem de bir aynı şekilde yani futbolda da.
Futbolda da aynı şey olarak söylüyoruz ama.
Yani bunun artık bir şey çizilmeli ve Galatasaray yani orada gelen 7 bin 8 bin kişinin hem zamanı çalındı hem parası çalındı. Bir maçlık bir de iki maçlık daha çalındı.
Ya bir de bu nasıl oluyor?
Hakkı.
Niye sürekli tekrar ediyor? Geçen hafta futbolda Orduspor Fenerbahçe maçında yani birazcık daha aşağı gelse gözü gidecek Caner'in. Hani böyle şey de hani yarılıyor.
Yani ne oldu işte o atan?
Onunla adamı da bulmuşlar bu arada. Hafta içinde okudunuz mu bilmiyorum. Atanı da bulmuşlar. Yani doğru mu bilmiyorum ama mahkemeye sevk edilmiş bulduğu iddiasıyla falan. Hani niye böyle bir şey sürekli tekrar eder ya?
Ya salon içinde saha içinde her şeyi yapabilirsin ama dışarıda yaparsan yani cezasını çekersin, böyle bir şey var.
O çok acayip.
O yüzden haksız insanlar yani hakkını benim hakkım yeniyor ve gerçekten yani çok çok üzücü bir olay.
Ve ne güzel derbi şimdi seyircisiz.
Yani bunu da ceza verenlerin de bunu düşünmesi lazım. Hani iki maç zayıf takımlarla oynasak zaten kimse o maçlara gitmiyor. O da ceza değil mesela ama insanlar Fenerbahçe maçı olacağını
Ona göre bir kavga fikstürü çıkıyormuş falan. Değil mi?
olabilir ya. Onlar
Ama
O
Fenerbahçe maçı olduğunu biliyorlar.
denk geldi tabii.
çıkaracaksak.
Ona rağmen kavga ediyorlar. Yani artık bu daha ne kadar caydırıcı bir şey olabilir.
Ama o basket şubemizin orada yani büyük hatası var.
Artık onlar...
Ben salona girdiğimde arada polis falan yoktu.
Yo, çok büyük o zaten.
Hiçbir güvenlik kuvveti yoktu.
Yok, dışarıda bekliyor polisler. Ya sen burada olaya çıkacağını biliyorsun. Polisi de çağırıyorsun ama polis dışarıda bekliyor. Halbuki bir barikat çeksen kavga mavga olmayacak.
Peki salon boşaltılmasaydı eğer biz de ceza alıyor muyduk?
Saldıranı da atlayacaksın.
Çünkü 50 Karşıyakalı için 7.000 8.000 Galatasaray taraftarı çıkartıldı ki bunu
50 Karşıyaka'nın da 25'i kadın ve çocuktu yani o maçta.
Büyük bir yani bir de basketbolda olması çok büyük bir
yani ve
Orada aslında yani çok kötü şeyler yaşandı.
ayıp yani.
Yani ben bizzat içindeydim zaten olayların.
Ha öyle mi?
Tribündeydim. Yani tribüne çıkamadım aslında. Tribünde değildim. Arada kafedeydik. Yani 2 saat biz orada kaldık. Öyle 50 kişi Erman dediği gibi orada Karşıyaka'da okuyan üniversite öğrencileri, çoluk çocuk falan gelmişler. Bir 50 kişilik bir grup varken o olay cereyan etmiş. Biz içeriye girdiğimizde biz 15-20 kişi bir arkadaş girdik. Sonra bir otobüs 100 kişi arkadaşlar geldi. İçeride 250 kişi bekledik. İçeriye geldiğimizde çevik kuvvet birden gelip o ara kapıyı kapattı. Yukarıda olaylar dönüyor. Bir iki Galatasaraylı aşağı geldi, koltuklar atılıyor, bir şeyler oluyor. Ne olduğunu anlamadık zaten.
Yani birdenbire olayların içinde bulduk kendimizi. Ondan sonra 2 saat bekleme süreci, tweetler atılıyor. İşte şu oldu, Ergin Ataman anons yapmış, işte hükmen mağlup olacağız, susturmaya çalışıyor, seyircisini teskin etmeye çalışıyor. Hiç kimse bir şey dinlemiyor. Herkesin gözü dönmüş. Arkadaşımızın dediği gibi zaten sanal alem şu anda dünyayı idare eden bir alem. Yani darbeler oluyor, işte ihtilaller oluyor. Yani bunu federasyonun,
Bol bol adam öldürüyorlar. 3-4 kere.
Belliydi, evet.
emniyetin görmemesi çok ciddi bir zaaf.
Güvenlik tabii.
Ama tabii ki bizim o yapıyı nasıl değiştireceğimiz burada esas soru. Yani bizim mantalitemizi değiştirmemiz lazım.
Çok iyi
Ay şimdi
Yani şu noktaya geldik ki işte iki takım maç yapıyor, öbür takımın seyircisi yok.
söyledin.
Böyle bir şey yok.
Yani federasyon, emniyet, takımlar kendi tedbirlerini alacaklar ama biz de geri dönüp kendi kendimize belki de taraftarlar olarak
Tabii ki.
Yani
sormamız gereken soru, biz bu mantaliteyi nasıl değiştireceğiz?
ya bir de bir şey söyleyeceğim. Ben spor sergide maçlara gitme şansına sahip olmuş bir kuşaktan geliyorum.
Azınlıkta. <laughs>
O kuşak zamanında da Karşıyaka en az bugünkü, hatta bugünküler daha güçlüydü. Şampiyon kadro vardı o dönemde. Ve Galatasaray Karşıyaka maçında Karşıyaka tribünü bir pot arkasına gelirdi. Diğer tarafta da onlar olurdu. Hakikaten gene çok sıkı maçlar, öyle hiç yumuşak, biz kravatlı falan gitmezdim ben. Ötüsüz pantolonlarımla giderdim. Şeyde falan. Hakikaten sert de geçerdi maç ama bu kadar olmaz. Bu olmazdı ya.
Olmaz aynen.
Ya bu 50 kişiye 100 kişiye girmezdi yani.
Maçla sınırlı kalabilir yani maç bitince bitebilirdi bazı şeyler.
Hani öyle yumuşak yumuşak bir maçtan bahsetmiyorum yani. Sert sert tezahürat yapılırdı karşılıklı.
Tabii ki canım. Yani hatta hatırlıyorum o şampiyonluk senesinde Galatasaray'ın bizi yendiği maç 86-88 bitmişti.
Evet.
Bir sayı sayıldı sayılmadı.
Sayın büyük olaylar, büyük dakika durdu, maç durdu.
Orada da olaylar oldu. Evet. Tabii yani ama dediğiniz gibi o orada kalıyordu.
Burada yönetim, Galatasaray yönetimi mesela genelde basketbola çok ilgilenmiyor ve sevmiyor zaten.
Ondan sonrası olmuyordu.
Galatasaray geçen sene Euroleague tarihinde ilk kez maça çıkıyor. Protokol tribünü bomboştu. Yani o yüzden işte 2 hafta sonra Fenerbahçe maçı varmış. Bu maçta olaylar çıkabilirmiş. Pek Galatasaray yönetiminin umurunda olduğunu
Bunu sadece yönetimle ilgili olmadığını düşünüyorum.
Yönetim,
Tabii dediğin doğru
düşünmüyorum.
ben de federasyon ve emniyetin de
ama
Yani ama Galatasaray yönetiminin de burada bir tedbir alması lazım ama
orada bir takım.
tabii ki.
O da.
yönetici olarak, şube yöneticisi olarak koydukları insan da yani onun ne kriterlerle oraya geldiğini gerçekten ben anlam veremiyorum. Kimse de anlam veremiyor zaten.
Twitter'dan sorumlu Murat Özcan.
Saçma sapan Twitter'a saçma sapan şeylerle zaman geçiriyor.
Peki ama şimdi
Yok ama şimdi de şey de yapmıyor.
Tedbir alması lazım ama
tabii ki.
O da.
yönetici olarak, şube yöneticisi olarak koydukları insan da yani onun ne kriterlerle oraya geldiğini gerçekten ben anlam veremiyorum. Kimse de anlam veremiyor zaten.
Twitter'dan sorumlu Murat Özcan.
Saçma sapan Twitter'a saçma sapan şeylerle zaman geçiriyor.
Peki ama şimdi
Yok ama.
Koydukları insan da yani onun ne kriterlerle oraya geldiğini gerçekten ben anlam veremiyorum. Kimse de anlam veremiyor zaten.
Twitter'dan sorumlu Murat Özcan.
Saçma sapan Twitter'a saçma sapan şeylerle zaman geçiriyor.
peki ama şimdi.
Yok ama.